Tak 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 tak.
Kapıda kim var?
Şu anda kutuları.
<laughs> Çok. Şimdi burayı sen tanıtıyorsun. Burası kapı.
Ee, dış kapı. Buradan giriyorsunuz. Böyle bir hol karşılıyor bizi. Ayakkabılarımız orada da ve orada da <laughs> orada da.
<laughs> Bunların hepsi Ravza'nın.
Aynen, burada sadece ben kullanıyorum. Ee, bu Kiana'nın getirmiş olduğu ve kuzeninin yaptığı muhteşem eser.
<laughs> Evet.
Öyle.
Sonra <clears throat> böyle geçiyoruz.
Ay.
Salonumuz.
Şöyle göstereyim. Girdik.
Benim meşhur damalı halım.
Salonun kapısını da göstereyim.
Aa, halım böyle bir kapı var.
Böyle.
Ee, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu evi ev sahibimiz boyamış. O yüzden çok kötü.
Müthiş yani.
Sonra şöyle gelelim. Burada aynamız var. Gel beraber poz verelim. Bu bizim ayna.
Bu halı çok güzel. Bunu da Kiana aldı tabii ki. Tahmin edersiniz.
Bunun altında şurada bir pufumuz vardı ama o hayırlı bir iş için adaya veda etti.
Evet, gitti onu.
Üzgünüm.
Ona bay bay diyoruz buradan.
Burada işte Ravza'nın makyaj suyu, Ravza'nın yaptığı zink, secde etmiş kapalı Hello Kitty. Ravza'nın dudak yağı, Ravza'nın kremi, Ravza'nın küpeleri hepsi Ravza. Bunlar Rozi'min hediyesi. Bu da benim dümenden yılbaşı süsüm. Geçen sene görecektiniz.
Evet. Ben, bu sene de belki böyle mister D I Y'dan bir şeyler bakarız.
Bakabiliriz.
Ee, Halloween.
Evet. <laughs>
Halloween mı nasıl okunuyor artık? Onun yerine artık bunlar şey yaptı.
Geldi. Bu benim çok değerli bir çiçeğim.
İsteme çiçeği bu da.
Orada kurutuyorum. O tabii ki de Ravza'nın bizim derslere ettiği iştiraklardan ortaya çıkan o mevzu ayrı.
Yok, sosyal aktivite. Onu anlatırım.
Hoca bize öğretirken baskı yöntemini, o da nasiplenip bizi bastı ve en iyisi bu çıktı.
Hoca kendisi dedi. Bu arada sen de yap diye.
Tabii ki. Tabii ki.
Manevi öğrenci.
Vitrinimizi tanıtmak ister misin?
Evet. Ee, bu vitrin. Şu üstte asla içmediğimiz halde rakı bardakları, kadehler.
Bence evde kullanılmayan ne bardak varsa buraya git.
Aynen. Sadece elde yıkayın diyor. Zaten bulaşık makinemiz yok.
Hayır, onu göstereceğiz, var.
Var. <laughs> Burada Türk kahvesi fincanlarımız. Ee, burada Kiana'nın otuz beş tane bir ara çanta almıştı. otuz beş değil de böyle on tane falan. Onları buraya sergilemiştik ama üç tane kalmış. Bir tanesi benim odamda, diğerleri Gazi falan kaçak. Burada da şunu belki bir önceki vloglarda <laughs> gören olmuş.
Kitap okuyan canavar. Bu da Lego'dan yaptığımız çiçekler.
Bunlar da evet, bunu ilk buraya geldiğimizde yapmıştık.
Bunlar da kocaman beş yüz liralık Kinder sürpriz yumurtasından çıkan çok kötü şeyler.
Evet, ne hevesine. Bu güzel bir Kurabiye. Bunu da Kiana yapmıştı.
Seramikten.
Seramikten. Bu da Kiana'nın bana iki yıl önce falan aldığı doğum günü hediyelerinden biri.
<laughs> Burada da asla oynamadığımız kutu oyunları.
Çok tatlı. Asla solmuyor. Evet.
Şurada mikrofonumuz var. Arada şarkı söylüyoruz. Suç davası falan çözüyoruz. İstiyorsanız bize yorumlarda yazın, o davaları çözelim. Kaloriferler yandığından beri tekmeyi bastığımız ısıtıcı. <laughs> Burada koltuklardan tiksindiğimiz için bu şekilde değerlendirdik.
Bu arada bu ev e, eşyalı olarak dizayn etti.
Eşyalı. Büyük eşyalar buranın da böyle hani dümenden şeyleri biz aldık.
Şu halı zaten başlı başına büyük bir şey.
Bu da yakında adaya veda edecek.
Evet.
Üzülme. <laughs> E, havlumu göstermiyorum. Burada da böyle bir işte yemek falan.
Mor.
Asla açmayacağımız o iğrenç balkon var.
Bu balkonu ucundan göster ama her an içeri böcek falan girebilir.
Açma. Ucundan mı göstersek?
Burası bir habitat.
Bir kere buradan Ravza sigara açmak için e, bir kere Ravza sigara içmek için burayı açtı.
Sigara açmak mı? Ve kocaman bir şey girdi içeri.
Çok büyük bir haşerat içeri girdi ve e, makyajı bu arada çok güzel. Benim de gözlerim şiş, o yüzden.
Ay, teşekkür ederim. Ben de övmedim.
Boş ver, açmayalım bence orayı, yine böcek girer.
Neyse, buraya ilk geldiğimizde ben bir hevesle bu balkonu temizle, temizle, temizle anasını satayım. Hayatımda balkonumu temizlememişim. Bir baktım bir ay sonra yine aynı.
Ertesi gün yine böyle oldu. Bir, bir aydan kısa sürede bu arada.
Çünkü dışarısı çok...
Hiç güneş ışık almıyor.
Aynen yani saat şu an kaç mesela, bakayım hemen.
Ee,
Hop.
o Apple Watch. <laughs> Şimdi bu mutfak.
Şöyle gösteriyorum.
Öncelikle baş karakter, main karakter buzdolabı.
Aha, baba geldi.
Bunları Rozi'min getirdiği clay hamurundan böyle magnet yaptık. Arkasına şöyle şey yapıştırdık. Ev sahibimizin şaheseri boyanmış.
Kendi boyamış, evet.
İçini açmama <laughs> gerek yok.
Tekrardan.
Bu da biz kamptaydık.
Burada Şile'ye gitmiştik. Burada da
Photo booth.
aynen.
Bu bu gerizekalı bize her yıl sekiz K masraf çıkaran o kombi ama otuz yaşında falan.
Bunlar da çok tatlı.
Bu e, sünger boblu süngerimiz asla kullanmıyoruz. Burası baharatlığımız. Asla içmediğimiz Rozi'nin getirdiği Çin çayı ve abimin İngiltere'den getirdiği kraliyet çayı. Bunları asla kullanmıyoruz.
Onu bir kere içmiştik. Ayıp olmasın diye.
Bunları aşko sen kullanabilirsin. Ravza şöyle bilgi, böyle şeyleri çok sever, vitamin zar. Bunlar da gözü kaldı biliyorum.
Omega beş.
İç bitir bunu. Magnolia yapacağız diye aldığınız bir de asla kullan. Benim İran'dan gelen benimle yaşıt bir kettle var. Şimdiki elektronik eşyalar çok kötü. Bu yirmi beş yıllık şey çok iyi çalışıyor.
Gerçekten öyle bu arada. Ütüler bile öyle.
Suyu öyle bir kaynatıyor ki. Bu da benim işte Trendyol'dan aldığım o fırın. Her şey.
Çok tatlı bir fırın. Salonu kabaca gösteriyorum.
Aa, ışığı kapattım. Neyse öyle görsünler.
Olsun, böyle gözüksün. İşte ne kadar ışık almadığı gözüksün.
Oradan geliyoruz.
Geldik. Başım döndü.
Burada küçük bir haremlik selamlık bir <laughs> hol var yine.
Evet, buradan da göstereyim bu şekilde.
Burada e, ev sahibimizin iğrenç süpürgesi ve benim iğrenç süpürgem ve onun asla kullanmayan boyanmış su şeysi. Böyle dönüyoruz. Burası benim odam. Burası Ravza'nın odası. Tak tak tak.
Kim o?
Benim.
Efendim.
Efendim değil kölenim.
Buyurun.
Ravza'nın o çok güzel beyaz ışıklı odası.
<laughs> ee,
Aa, şeyimizi de yakalım.
yakıyorum hemen.
İşte. <laughs> Dün senin muhabbete giriş şak diye.
Bu benim tırtılım. Kiana bana almıştım.
O çok tatlı bir tırtıl. Aynı Ravza.
Niçin aldığını hatırlamıyorum. Bir sebep bulup almıştır. Çünkü Kiana e, hediye almayı çok sever sevdiklerine.
Gözlerini sana benzetmiştim. Çok benziyor. Yan yana dur. Aynı. Tamam.
Bu da Kiana'nın e, yastığı ama ben çalıp yatağıma koydum.
İkonik Ikea yastığı.
Evet, bunu da Temu'dan aldım.
Burada şöyle bir gösteriyorum hemen. Böyle bir.
O,
<laughs> Temu'dan. Bunlar Ravza'nın doğal şeyleri, çok çekmiyor.
bu benim düzenim. Sanat var aslında.
Burada mesela eşyaları nasıl buluyor çok merak ediyorum. Ben asla böyle bir insan olamadım. Ee, yapamıyorum yani. Aldığım şeyi yerine koymam gerekiyor.
Ben toplayınca nerede olduğunu bulamıyorum. Unutuyorum. Buraya mesela eşyalarımı falan atmıştım.
İşte iki zıt karakterin aynı evde yaşayışı.
Bu ne alaka? Hiç takmıyorum bile. Öyle işte, yapacak bir şey yok.
Kapı arkasında yine bir sürü bir şeyler var.
Evet.
Burada da bin yıllık gömme dolap. Bir ucundan gösterebilirsin bence.
Evet.
<laughs>
Göstereyim. Ee, dipnot ekleyeyim mi? Ben okuldaydım bugün. İki tane sınavım vardı. Bir geldim. Kiana stres atmak için dolabını toplamış.
Ama önceki haline asla haberiniz olmayacak.
Önceki halim yok, boş ver.
Aa, şöyle.
Şöyle işte benden. Bu da en sevdiğim ceketim.
Aa, o, bir, birazdan bununla ilgili bir şey daha göreceksiniz. Sürpriz sonlu. Şimdi banyoya gidiyorum. Hemen çok kısa göstereceğim. Şurada şöyle banyo. İşte burada duş. Burada böyle. Şurada da mistik makinemiz. Burası da bu kadar.
Ver şunu bana.
Benim odam.
Şimdi burası şöyle banyo, Kiana'nın odası ve benim odam olarak gidiyor.
Benim odam. Böyle küçük bir oda. Şuradan başlıyorum, şu köşeden. Dolaplarım var. Açmama gerek var mı? Yok. Böyle full raf içleri.
Çok güzel bir bavul.
Asacak hiçbir yerim yok. O yüzden şuraya asıyorum. İşte az önce dediğim göreceğiniz sürpriz. Biz dayanamadık.
Evet, biz
İkimiz de aynı montu Twist'ten aldık. Nereden diye soracak olursanız.
<laughs> linkini de eklemeyiz.
Burada dolabıma sığmayan <laughs> şeyler var. Bu yakında sürpriz tatil vlogları geliyor. Beklemede kalın. Onun için onun için aldığım sırt çantası.
Evet.
<laughs> Niye dansı başladık? Anneme hediye bir poşet var. Kim aldığını söylemiyorum. Burada aldığım küçük bir langırt var. Oynuyoruz. Çok güzel.
Evet.
Burada cam ürünlerim var. Leh makinem falan. Çok önemli değil. Laptopum işte şeyim. Az önceki güllerden kuruttum. Şöyle. Önemli detaylar. Ee, Ravza'nın, Ravza kuşumun bana aldığı doğum günü hediyelerinden biri. Bu sadece.
İşte makyaj malzemelerim var. Şurada
Makyaj videosu gelir mi?
gelir. Gelmez bu arada. Bu arabamdan düşen Hello Kitty parçası. Bu e, çok değerli bir el işi hediye. Bu raf çok karman çorman. Yani şurada kitaplarım var. Burada parfüm falan. Böyle Hacı Yatmazlarımın kalanı. Diğerleri sergilendi.
Bunları sanki göstermiştik ya.
Bunlar çok güzel.
Bunlar da el işi.
Bunlar da hediye.
Bunlar gerçek el işi bu arada.
Evet. Bir testi Tayland çekimi yap bana. Şurada. Yarın benim de sınavım var. Föyleri hazırladım ama bir tanesinin fotoğrafını yarın çıkarmam gerekiyor. Ee, ama e, çıkaracağım. Ağzıma gir istersen. Bu hep böyle. Ravza'nın sürekli aşkı çok istiyorum, aşkı çok istiyorum dediği İnsanlığımı Yitirirken kitabını ikimize de aldım. Ben <laughs> okumadım. Onunki ıslandı.
Mahvoldu kitap. Ben de bir sayfa okudum.
Göstermek istiyorum. Çok heyecanlandım. Liseden sonra ilk defa not alacağım diye. Gerçi ilk okulumda da aldım. Ee, hoca kareli defter istedi. Tüm dönem aldığım not.
Bir de renkli kalemlerle güzel güzel yazmış.
Böyle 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 mecene. Bunlar Türk motifleri. Bu kadar. Bitti.
Peki bu kadar mı not aldırdı yoksa sen mi bu kadar alma?
Bu kadar aldım. Yatak başımızın detayını kaçırmadınız umarım.
Evet.
İkimizinki de Temu'dan. Link atarız aşağı.
Yatak başı değil aslında ama biz öyle bir şeyde bulunduk.
Burada mutsuz ve de mutlu ahtapotum var. Dün, dün böyleydi bu.
Ay çok tatlı.
Bugün böyle oldu. Böyle bir şey. Ev turumuz bitti. Şimdi biz tabii ki ne yapıyoruz?
Bay bay.
Kafeye gidiyoruz.
<laughs>
Kozluk mahallesindeyiz. Kime Kozluk'ta yaşıyoruz desek diyorlar ki oha siz orada nasıl yaşıyorsunuz?
Evet.
Orada insanları öldürüyorlar, <laughs> bıçaklıyorlar.
<laughs>
Biz de belimizde silahla şaka şaka. Şöyle ortada bir meydan var. Şurada bir abi var.
Araba geliyor, gel.
Şu işte saat kulesi falan. <laughs> Gözükmüyor ama. İnsanlara <laughs> vlogger insanlara verdiği rahatsızlık. Bu bina ne bilmiyorum ama kesin mistik bir şeydir. Eyvah. Burası da işte hemen bizim evin oralar. Birazdan tam konum vereceğim. Neydi bu bina? Atatürk, Redif ve neyse ben okumayacağım bunu.
Etnografya, Etnografya Müzesi.
<laughs> Yılbaşı süsü yapmışlar ama geçen seneden kalma mı bilmiyorum. Bir tane geçen seneden kalma iki bin yirmi beş yazısı var. Birazdan göstereceğim. Arkadaşımın gelip bize derste fırını dizdiği için aldığı yaralar. Sokağına geldik. Tam böyle. Şu nohutlar o kadar güzel ki keşke evde de yapabilsem.
Tatlı bir yer.
Nasıl acaba? Biz geldi. İşte bizim tramvay. Bu da benim tramvayım.
Görüyorum evet.
Şurada lokma arabası vardı. Ravza'ya dedim ki yiyelim, sıra yokmuş, alalım. Dedi ki hayır, utanırım.
Evet, öyle söyledim.
Ayıp.
Koyalım.
Şuraya biz bir yazı yazıp asmıştık ama şu an kayıp herhalde.
Ne yazmıştık ya? Ali ile alakalı bir şey.
Hatırlamıyor musun? Ali'nin bir lafını koymuştuk, yazmıştık.
Ali yok.
Bizim sandalyeler bir anda sallanan sandalye. Aşkım baksana.
Haberim yokmuş gibi. Hükümet kadın.
İşte o bahsettiğim iki bin yirmi beş yazısı. Daha iki bin yirmi altı yapmamışlar. Şurada iki ay kaldı.
Evet. iki bin yirmi, iki bin dört yüz aşkım. <laughs> Kiana bana misafirliğe geldi.
Eve geldik. Ben de Ravza'nın yanına makyaj silmeye misafirliğe geldim.
Evet.
Oo.
Ayaklarımızı uzat.